Is not yet to come.
Deccal gelecek olan bir varlık değildir.
The Antichrist has already arrived, blind in one eye and disbelief in its ideology on his forehead.
Deccal çoktan gelmiştir. Bir gözü kör, alnında kafir yazılı olan ideolojisiyle karşınızdadır.
I am not the Antichrist, nor do I claim to be the Messiah.
Ben Deccal değilim ve ben Mesih olduğumu da iddia etmiyorum. Mesih tarih sahnesine bir kez geldi.
The only Messiah to ever come was Jesus, the son of Mary, alayhi salam.
Yegane Mesih Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'dı. Ve 2000 yıl önce geldiğinde o mahlukattaki ilahtı.
2,000 years ago, he came and was God in creation. I am a messenger and a witness from him to you.
Ben onun size göndermiş olduğu bir elçiyim ve bir şahidim.
You are the Antichrist.
Deccal sizsiniz.
Your country is the Antichrist.
Sizin ülkenizdir Deccal.
The United States of America, the great iron beast that upon the nations.
Amerika Birleşik Devletleri. Milletleri ezen büyük demir canavardır Deccal.
I am a messenger from
Ben Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin gönderdiği bir elçiyim ve o da 1400 yıl önce geldiğinde mahlukattaki ilahtı.
1400 years ago, he was God in creation. Muhammad and Jesus are brothers.
Muhammed ve İsa kardeştirler ve yeryüzünde birbirine daha yakın olan başka iki peygamber yoktur.
There are no two messengers than them. Christians, Muslims, brothers, both as Messiah.
Hristiyanlar ve Müslümanlar kardeştir. Her ikisi de İsa'yı Mesih olarak kabul eder.
There are no two religions that have more in common than Christianity and Islam.
Hristiyanlık ve İslam'dan başka bu kadar ortak noktası olan iki din yoktur.
No other religions on the face of the earth accept Jesus other than Christianity and Islam.
Hristiyanlık ve İslam'dan başka yeryüzünde İsa'yı Mesih olarak kabul eden hiçbir din yoktur.
It is for there to be war amongst you.
Bu yüzden aranızda savaş olması haramdır. Aranızda sadece barış olmalıdır.
There only be peace, and peace be upon you.
Barış hepinizin üzerine olsun.
Assalamu alaikum.